Merhaba arkadaşlar, Ege V F X'in bir diğer eğitimine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Maya yazılımını incelemeye devam ediyoruz. Dersimizin içeriği açılır menüde bulunan Cache paneli. Şimdi isterseniz dersimize başlayalım. Maya yazılımı önümüzde. Cache panelini açabilmek için yukarıdaki açılır menüye geliyoruz. Şuradan ayırdık. Cache'ten kastı herhangi bir animasyon veya simülasyon yaptığımızda bunu dışarıya alabileceğimiz bazı formatlar var. Burada o formatlardan bazılarını göreceğiz. Bu formatlarda dışarıya aldıktan sonra başka projede veya aynı projede de olabilir. Bunu okuttuktan sonra gerçek zamanlı okutabiliyoruz veya başka programlara bu dosyaları aktarabiliyoruz. Böylece programlar arasında geçiş yapabiliyoruz veya yaptığımız simülasyonları gerçek zamanlı da görebiliyoruz. Şimdi ilk kısma bakacak olursak Alembic Cache var. Eskiden bunu dışarıdan yüklüyorduk. Endüstri standartı değildi ama son dönemde artık endüstri standartı oldu. Tek kare çıktı alabileceğiniz gibi animasyon veya simülasyon çıktılarını da alabiliyorsunuz. Genelde animasyon olarak da tercih ediliyor. Birçok parametresi var. Şimdi parametreleri de göreceğiz ama ilk baştaki ilk sekmeye bakalım. Open Alembic dediğinde herhangi bir Alembic dosyasını Maya dosyası açar gibi açabiliyorsunuz. Yani var olan bir dosyanın içine import etmiyorsunuz. Çünkü import kısmında aşağıda mevcut. Referans Alembic dediğinde şöyle açarsam gördüğünüz gibi bir ayarı var. Bu standart olarak da kalabilir. File type best case dediğinde de zaten Alembic'i görecektir. Ee, çıktı aldığımız Alembic'i referans olarak gösteriyoruz. Çalıştığımız projenin içine almıyor. Böylece referans olarak çalışıp Alembic'le işimiz bittikten sonra bunu kaldırabiliyoruz. Ama çalıştığımız projenin içine almak istiyorsak import Alembic diyoruz. Buradan da ayarlara geldiğimizde basit ayarları mevcut. Bu şekilde çalıştığımız projenin içine direkt olarak Alembic formatındaki dosyayı import ediyoruz ve projemizin içine dahil olmuş oluyor. Böylece tabii ki projemiz daha da büyümüş olacak. Ona da dikkat etmek lazım. Replace Alembic ise örneğin bir tane Alembic çıktı aldık, çalışma yaptık. Daha sonra o projeyi tekrar açtık ve başka bir Alembic aldık. Ama bununla yer değiştirmek istiyorsak bu Replace Alembic'e tıklıyoruz ve o dosyayı gösteriyoruz. Bu şekilde içeriye aldığımız bu Alembic dosyasını yeni çıktı aldığımız Alembic ile değiştirmiş oluyor. Böylece tekrar tekrar export import işlemlerini yapmak zorunda kalmıyoruz. Export all to Alembic var. Şöyle açayım. Uzun bir panel ama bu bizi korkutmasın. Ee, basit bir iki yeriyle müdahale etmemiz gerekiyor. Geri kalan kısımlar zaten uygun şekilde ayarlanmış. Kısaca bakmamız gerekirse e, Cache Time Range dediğinde, Current Frame dediğinde sadece tek kare çıktı alıyoruz. Render Settings dediğinde render'daki girdi ve çıktı karelerini alıyoruz. Yani şunu kastediyorum.
Start frame, end frame dediği kısım. Time slider dediğinde de burayı alıyoruz. Start end dediğinde de biz istediğimiz rakamları girip o arayı çıktı alabiliyoruz. Böyle time slider kalsın. Bunlar kareler arasındaki geçişlerdeki ince detaylar. Bunlara da şu anda önemli değil. Genelde zaten dokunmuyoruz. Şöyle aşağı indiğimizde bizim için önemli olan kısım burası. Alembic'i çıkartırken içine ne yazmak istediğimizi burada belirtiyoruz. Burada en önemli konu bana göre U V açtıysak, ki açmamız gerekiyor genel olarak, U V write dediğimizde Alembic U V içinde gelmiş oluyor içeriye aldığımız dosyada. Eğer bu işaretli değilse objenizde U V barındırmamış şekilde olacak. Eğer U V set kullanıyorsanız özellikle oyun sektöründe U V seti kullanabilirsiniz. Geri kalanlarda da eğer ihtiyacınız varsa bu şekilde zaten işaretleyip çıktı alabilirsiniz. Burası Custom MELScript, eğer veya Python yüklemek istiyorsak buradan da yükleyebiliyoruz. Export Selection to Alembic'e geldiğimizde yine aynı ayarlar mevcut. Bu sefer sahnede seçtiğimiz objeyi sadece çıkartıyor. Bütün sahneyi çıkartmak yerine. Genelde Export Selection to Alembic zaten kullandığımız seçenek. About Alembic'te Alembic formatı hakkında bilgi veriyor. Alembic kısmı da bu şekilde. Şimdi B I F cache dediği de esasında Bifrost cache anlamına geliyor. Eğer bir Bifrost objeyi çıktı almak istiyorsak Export Selection to B I F'e geliyoruz. Böylece Bifrost formatında çıktı alıyor ve başka e, Maya projesine bunu yine import edebiliyoruz. Mesh olarak tabii ki de çıktı alabiliyoruz yine. Sadece partikül olarak değil. Ya da import dediğimizde de biraz evvel söylediğim gibi başka bir projede import edebiliyoruz. B I F de bu şekilde. Geometry Cache dediğinde herhangi bir geometride, yani bir poligonda bir modelleme yaptık. Buna bir deformasyonlar uyguladık ve bu deformasyonlarla beraber bu geometriyi almak istiyorsak, yani çıkartmak istiyorsak bu tarz bir format kullanabiliyoruz. Create New Cache dediğinde bu deformasyon olan e, objeyi direkt olarak şu formatta, cache formatta istediğinizi seçebilirsiniz ama M C X olarak kalabilir, default olarak gelmiş. Buradan ayarladığımızda bu şekilde bir formatta çıktı alıyor. Başka projeleri yine import edebiliyoruz. Import cache'de biraz evvel söylediğim gibi import, başka bir projede import etmek istediğimizde bu cache'i, geometriyi ve datalarını e, bu şekilde import edebiliyoruz. Export cache dediğinde de şöyle esasında basit ayarlar geliyor yine. Create new yerine e, export cache de diyebilirsiniz. Disable all cache on selected dediğinde örneğin bir projede çalışıyoruz ve bir e, geometry cache import ettik. Ama e, çalışmaya devam ederken bu geometriyi okumasını istemiyoruz o projede. O zaman o cache'i seçiyoruz, geometry cache'i seçiyoruz ve disable all cache on selected dediğinde artık bu dosyayı okumayacaktır. Daha sonra tekrar enable, yani okumasını istiyorsak da enable all cache on selected dediğimizde de bunu okuyacaktır. Replace cache'te biraz evvel Alembic'te bahsettiğim gibi şöyle açtığımda ayarlarını, var olan bir geometri cache'in yerine e, yeni çıktı aldığımız o geometri cache'i yerine koyuyor. Import etmiyor ekstra ayrı bir dosya olarak. Sadece yer değiştiriyor.
Merge dediğinde de içeriye alıyor. Yani birleştiriyor e, ikinci e, geometri cache'imizi. Böylece replace değil, yerine eklemiş oluyor. Delete cache dediğinde de tamamen o sahnemizden geometri cache'i komple silecektir. Yani delete tuşuna da basabiliriz ama isterseniz buradan delete cache'de de silebiliriz. Zaten buradan da çok basit ayarları mevcut. Append to cache dediğinde de içeride olan cache'e ekleme yapıyor ve böylece tek bir cache dosyası halinde iki tane cache dosyasını okutabiliyoruz. Ayarları da bu şekilde. Nereden olacağını buradan gösterebiliyoruz. Kare sayısı olarak. Replace cache frame dediğinde de buradan animasyon sayısını tekrar, sadece animasyon sayısını buradan üzerine ekleyebiliyoruz. Daha doğrusu yerini değiştirebiliyoruz. Delete cache frame dediğinde de bu animasyon frame'lerini silebiliyoruz. Yani animasyonu silebiliyoruz. Delete history ahead of cache dediğinde de eğer bir history'miz varsa, bunu da çıktı almışsak, yani örneğin bir bend deformasyonu olabilir, başka bir deformasyon olabilir. Bunların hepsini silebiliyoruz üzerinden içeriye aldığımız e, mesh dosyasında. Paint Cache Weights e, Tool dediğinde de eğer bu çıktı aldığımız geometride herhangi bir paint işlemi yaptıysak, örneğin skin weight olabilir, yani bir deri boyama işlemi olabilir veya herhangi başka bir muscle olabilir, yani kas sistemi olabilir. Bununla ilgili boyama işlemleri yaptıysak, eğer tekrar içeriye aldığımız dosyada tekrar yapmak istiyorsak da buradan açıp bu şekilde boyama işlemlerini yapabiliriz. Geometry Cache kısmı da bu şekilde. Şimdi G P U Cache kısmına bakalım. Bu da son dönemde gelen bir özellik. Alembic gibi esasında sadece aldığımız çıktıyı, yani formatı G P U üzerinden okutmaya yarıyor. Grafik kartının gücünü buradan kullanıyoruz. Import dediğimizde şöyle ayar açılıyor. Export all dediğinde de neyi seçtiğimiz önemli değil. Sahnedeki her şeyi G P U cache olarak çıktı alıyor. Export Selection'da da sadece seçtiğimiz objeyi export olarak çıktı alıyoruz. Refresh all dediğinde de bütün hepsini tekrar tazeliyor, yani yeniliyor açıkçası. G P U cache kısmı da bu şekilde. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Umarım verdiğim bilgiler yararlı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle izlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkür ederim.